Yemek yemeyi de mi bilmiyormuşuz amına koyayım?
Ulan gerçekten biz harbi salakmışız yani.
Bu sesi duymaya aynen izlediniz mi bu sesi?
Yoksa Duymadın mı kanalının meraklı izleyicileri. Yeniden merhaba. Nasılsınız? Biz iyiyiz. Ve bugün yine ilginç bilgilerle karşınızdayız. Günlük hayatımızda sıkça tükettiğimiz ama nasıl yenileceğini yanlış bildiğimiz bazı yiyecekler olduğunu keşfettik ve doğrularını sizinle de paylaşmak istedik.
Ne güzel pişiyor.
Başlamadan kısacık bir hatırlatma.
Aha video bitti.
Kızartması.
Şimdi patates kızartmasını yanlış yediğimiz mi iddia ediliyor şu an chat? Chat şu an bizim patates kızartmasını yanlış yediğimiz mi iddia ediliyor?
Yani direkt
Fast food
Yani hani ne yapıp mi yiyecektik?
yüzümüze öyle vuruyorlar.
restoranlarında yemeyi en çok sevdiğimiz ve belki de en lezzetli şey.
Nasıl olabilir ki?
Adam,
Bu restoranlarda
Ömer Faruk adamın dibisini yayınlar, iyi geceler hepinize. Sağ ol Ömer'im, teşekkür ederiz.
patates kızartması aldığınızda yanında ketçap veya mayonez de verilir. Eğer bunlar küçük kutularda değil, ince uzun poşetlerdeyse
Yani McDonald's'a böyle oluyor, Burger King'se kutuda oluyor. Ben reklam yaparım. Kardeşlerimin içi rahat olsun yeter. Amına kudumu çek.
birçoğumuz onları patateslerin üzerine sıkarak yemeyi tercih eder. Ama bunun daha pratik ve hijyenik bir yolu
Ha ki açık yere batır. Evet.
var. Poşeti ağız kısmından tamamen kesin ve patatesleri tek tek içine batırarak yiyin.
adam, adam,
2 numara.
Ne oldu şimdi? Ne değişti yani?
Tavuk kanadı. Mangal keyfinin vazgeçilmezi tavuk kanadını sevmeyen var mıdır bilemiyoruz ancak doğru yemeyi bilmeyenler kesin vardır. Kanadı yanlardan ısırarak yediğinizde orta kısmında hep biraz et kalır ve
Tamam, orta kısmından et kalıyorsa tamam mı güzel ablacığım? Bak gel ben de sana doğrusunu öğreteyim. Tavuk kanadı yanlardan ısı, evet öyle yenir, tamam mı? En sonunda da ortasında et kalıyor ya.
Dilinle böyle.
Pandik parmağınla alttan ona baskıyı yaparsın, tamam mı? Tavuk kanadının ortasına bir orta baskıyı yaptım, o et dışarı, onu da öyle yersin abi.
çıkartmak biraz uğraştırır.
Ben dilimle tekleyip yiyorum genelde.
Bunun yerine kıkırdağı kırıp kemikleri döndürerek
Bu arada yalan. Böyle olmuyor.
çıkartırsanız geriye yemeniz için hazır kemiksiz et kalır. 3 numara. Kivi. Mayhoş
La siz de kivi yiyince bile buralarınız, dişlerinizin arkadan oluyor mu böyle amına koyayım?
Oluyor, oluyor, oluyor abi, oluyor.
Amına ben yiyemiyorum. Tam şu arka köpek dişlerinin orası. Ya amına sikeyim değil mi? Evet. Ay çok kötü.
tadıyla kivi, ekşi sevenlerin gözdesi olan bir meyve. Ancak kabuğu çok ince olduğundan
Evet.
dolayı soyarken büyük kısmı ziyan olabiliyor. Bunu önlemek için kiviyi soymak yerine ortadan ikiye kesin ve bir kaşık yardımıyla ortasından yemeyi deneyin. Bu şekilde yemesi hem daha pratik hem de daha eğlenceli olacak.
Abi ay aşağı. Aşağı aşağı aşağı. Ay ay.
4 numara Limon. Ekşi sevenlerin gözdesi
Görüyor musun? 30 yaşına geldim limon yemeği bilmiyormuşum. Püh, amına koyayım böyle işi.
bir meyve daha. Hastalıkta sağlıkta yanımızda olan bu meyveyi aslında ortadan ikiye keserek yememek gerekiyor. Çünkü bu şekilde buzdolabına koyduğunuzda kuruyor. Bu yüzden önce limonu üstüne
Adam, adam.
Berkay Verici iyiyim. Teşekkür ederim Burak Kutlucan. Sen nasılsın demiş. Siz Diamond'dan mı konuşuyorsunuz reis? Bu nasıl bir para amına koyayım ya. <laughs> Kerem Günay Düzce'den selamlar. Güney ayrıca. Özür dilerim kardeşim ama sen koymamışsın. Düzce'ye selamlar.
hafifçe bastırarak düz bir zeminde yuvarlıyoruz. Sonra ince bir çubuk yardımıyla ucundan delik açıyoruz. Böylece
Aaaa, Çetinyo. Çetinyo bak bu olur. Abla çıkardık şapkayı önümüze koyduk. Şimdi yok. İpneliğin lüzumu yok. Bak bu taktiği ben ilk kez görüyorum.
Bunu bilmiyormuşuz evet.
Bak evet. Amcık gibi limonu ortadan ikiye kesiyorduk.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Semih 1826 3 aylığına birden abone olmuş. Kral teşekkür ederiz, hoş geldin. Bak bu
Abi Diamond kaçırma şansın var mı?
buzdolabına
yok.
Yağız BB diye.
Yaz bebe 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 yaz. Vallahi var Metin abinin öncesi. Abi sence 2 yıllık üniversite okumak mantıklı mı? Kardeşim ben lise mezunuyum. Bana göre değil yani. Ben lise mezunuyum. Bunu daha yetkili Jare'ne sor mesela. Sana <laughs> 45 dakika anlatır onu. Vallahi bilmiyorum bro yani. 4 yıllık üniversite mezunları da iş bulamıyor. Şaka bir yana. O yüzden
Bizim okul 2 yıllık direkt yatay geçiş yapıyordu zaten.
Adam, adam.
Çalışma.
İyiyim vallahi abim kralı izliyoruz.
Sınava bile girmene gerek yok.
Teşekkür ederim Boracım. Berkay Varilci'ye Diamond'dan konuşuyor. Ben böyle çok sevdim şu an. Siz de Diamond'dan konuşursunuz chat. Ne gerek var chatten yazıyorsunuz? Birbirinizle Diamond'dan konuşun.
koyduğunuzda
Neyse oğlum limonu öğrenin amına koyayım.
Adam, adam.
Limon mantıklı bu arada. Limon evet olmuş. Semih 18.26 abi telefonum çalındı. Her şeyim gitti, abonelik aldım. Vallahi Semih inşallah bir kere daha çalınır yani. <laughs> Aynen.
Adam, adam.
Aman bro şaka yapıyoruz. Geçmiş olsun bro. Vallahi üzüldüm. Ömer Faruk Sarı bu arada abone de oldum. Sık sık buradayım. Öptüm çok. Görüşürüz Ömer'im. Sağ olasın. Başarılarının devamını dileriz.
Bu yüzden önce limonu üstüne hafifçe bastırarak düz bir zeminde yuvarlıyoruz. Sonra ince bir çubuk yardımıyla ucundan delik açıyoruz. Böylece içi kurumuyor ve istediğiniz zaman suyunu sıkabiliyorsunuz.
Baksana abi.
5 numara Mandalina. Kış aylarının vazgeçilmezi olan bu meyveyi aslında soyması tahmininizden daha kolay.
Aa. Mandalina'yı yanlış bilmiyoruzdur chat. Yok.
Öncelikle üst ve alt kısmındaki kabuğu kesiyoruz. Sonra tek bir taraftan bıçakla bir kesik oluşturup bu kısmından açıyoruz. İşte karşınızda kendi tabağında yemeğe hazır mandalina dilimleri.
Abla bu sanki bütün video uzun olsun diye böyle.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Osman Karaduman aylık abone olmuş. Çok teşekkürler efendim. Hoş geldin aramıza. Yok baba bu kafama sinmedi. Osman çok teşekkürler. Reis.
6 numara Toblerone çikolata. Eskiden Türkiye'de pek bulunmazdı ama son yıllarda artık her markette rastlayabileceğiniz bir ürün. Üçgen prizma şeklindeki bu çikolatayı kopartmak biraz zor olabiliyor.
Yo çok basit. Toblerone şey ya. Kırmak için kaç parça? 3 parça mı yiyeceğim mesela Çetin yok? Reis.
Bre amına koyayım yavaş be.
Başkan bizim Recep'in kutlamasını 6 aydır okumuyorsun. Ben şahidim. Adam kendini sikti sonunda. Aytaç'ın bir nicecini göndermiş. Nasıl okumuyorum ya? Abi şeyde çıkmıyordur. Ekranda çıkmıyordur. Ben okumuyorum ben şeyleri. Kutlamaları.
Kutluyorsun abi, bazıları gözükmüyor ya, denk geliyordur.
Kutlamaları okuyorsun genellikle ama.
Bazıları çıkmıyordur reis. Aytaç'ım ben okurum abi. Beni zan altında bırakmayın lütfen. Teşekkürler nincacığın için. Toblerone nasıl yenir? Almanya'dan Aytaç kardeşim daha iyi bilir. Abi 3 parça mı yiyeceksin?
Adam, adam.
Yiyeceğin 3 parçalık kızma aynen hayvanımsı bir şekilde parmağının tekinin arasını sokuyorsun, tamam mı? Soktun mu parmağını? Bak. Keşke bak mesela şimdi mesela şu iki parça yiyeceğim. Bak oka bak oka. Bu iki boşluğa parmağını sokuyorsun böyle. <laughs> Aynen kıt dedim amına koyayım kırılıyor aynen. Buzdolabından çıktı mı biraz parmağını acıtıyor ama gider. Berkay Verici aynen öyle, başka izlenecek kim var? Estağfurullah abi, herkes teşekkür ederiz. Çok mersi, çok dankeschön. Bir sürü yayıncı var. Sizler de bir yayıncısınız. Ayrıca ek olarak. Bora'yı görmedim ama Bora sen de mi yayıncısın? Berkay sen bir yayıncısın.
Eğer siz de
Bora yayıncıysa davet etmedi abi ondan.
zorlanıyorsanız bu yanlış yaptığınız anlamına geliyor demektir. Basitçe çikolatayı kırmak için ucundan içe doğru bastırmanız yeterlidir.
Aa.
7 numara Yumurta.
Ya yumurtayı da mı kıramıyormuşuz yani?
Hafta sonu kahvaltılarının vazgeçilmezi haşlanmış yumurta sofrada olmazsa olmaz. Birçoğumuz yumurtayı baş kısmını hafifçe çatlattıktan sonra soymayı tercih ediyor. Ancak daha kolay bir yolu var. Kaynamış yumurtayı düz bir zeminde çatlatın ve yuvarlayın. Tüm kabuk bir anda soyulacaktır.
Ablacığım ben bunu yaparım ve evin muhtemel ve yüksek kuvvetle evin anası sikilir. Vallahi yoruma geliriz bak. 12.000 kişiyiz burada gecenin birinde. Allah belamı versin çökeriz yorumlara.
Ya bu bizim yumurtalarda olmaz ya. Lak diye kırılır şimdi bizimkiler.
Bak moruk ben bu yumurtayı böyle koyayım burada bir tur attırayım. Evin anası sikilir anası. Bir hafta yumurta kokar ev amına koyayım.
Millet bir tarafını kırıyor, arkadan üflüyor, çıkıyor falan.
8 numara Sarımsak.
Ben bir saat uğraşıyorum bunu soymak için ama.
Yine taneli ve soyması uğraştırıcı bir yiyecek. Hem tek tek soymakla uğraşmayayım hem de ellerim kokmasın diyorsanız çözüm şu. Kaç diş sarımsağa ihtiyacınız varsa ayırın ve bir kavanozun içine koyun.
Adam, adam.
Kapağını kapatıp hızlıca birkaç defa salladığınızda tüm sarımsakların kabuğundan ayrıldığını göreceksiniz.
9 numara Çeri domates. Büyük domateslere göre daha lezzetli olan bu domatesleri tek tek kesmek zaman alan bir şey. Aynı anda birkaç tanesini kesebilseydim keşke diyorsanız işte ipucu. Bir tabağı çevirin, üstüne
Vallahi hiç öyle bir şeyim olmadı yani de aynı anda keşke fazladan çeri kessek falan filan.
çeri domatesleri koyun ve üstlerine tekrar başka bir tabağı yerleştirin. Bu şekilde iki tabak arasında kalan domatesleri bıçak yardımıyla kesebilirsiniz. Böylece aynı anda hepsini ortadan ikiye
Abi çeri domatesi böyle kesen orospu çocuğudur. Bak net konuşuyorum. Yani vallahi kusura bakmayın ya.
Doğru doğru.
Yani samimi söylüyorum abi. Kimse kusura bakmasın. Net kanı ya. Bu ne lan amına koyayım? Bizim yayıncı olmamız için daha çok yolumuz var. Abi step by step. Yayıncılıkta her şey birden olmuyor. <laughs> Abi, ayıp yazanlar var. Özür dilerim abi. Yani hayır şey anlamında hani Jare'nin hani marketten <laughs> salça alan orospu çocuğudur tezi var ya. Ay, onun gibi yani chat. Ya abi ya kızmayın bana da kanki bu böyle kesilmez amına koyayım ya. Ya şimdi bu mantıkla armut da böyle kesilir o zaman. Elma da böyle kesilir abi. <laughs> Annem arıyormuş şimdi düşünsene oğlum ben de öyle kesiyorum. <laughs> Hayda amına.
Aslında.
bölmüş olacaksınız. 10 numara Muz. Maymunların en sevdiği yiyecektir muz ve onlar muzu bizim gibi sap kısmından açarak değil, aksine baş kısmından açarak yiyorlar. Bunun sebebi muzun bu şekilde kesinlikle daha kolay açılması. Maymunların kesinlikle bu konuda en kolay yolu bulduklarından eminiz. Bu liste beni biraz acıktırdı.
O neydi lan?
Bu liste beni biraz acıktırdı.
Ananı sikeyim buradan geliyormuş abi. İhale bana kalacak diye çok korktum. Aynen aynen bak.
Eminiz. Bu liste beni biraz acıktırdı.
Aynen aynen aynen. Aynen bak bir kere daha <laughs> veriyorum emin olun diye. Aynen.
Oha oha.
Aynen aynen. Valla bana kalacak diye ihale çok korktum amına koyayım.
Beni biraz acıktırdı.
Bak lupa alıyorum şu an.
Bu liste beni biraz acıktırdı.
Aynen aynen aman abi. Aman aman.